Bu şimdi bak. Bu bizim yaylaya mahsus bir mantar. Bizim burada avlu, çok avlu, zehirli, insan öldürücü mantar olmaz. Yalnız bunların içinde bizim ileriden beri gördüğümüz şekilde onların bizden evvelkilerin al dediklerini alıyoruz. Alma dediklerini almıyoruz. Yalnız alma dediklerini de alsak bile burada hiçbir vatandaşın mantardan öldüğü görülmemiştir. Mantar zehri yoktur. Bizim bu yaylanın mantarının özellikleri budur.
Bugün her gün banda toplayacağız.
Onu kim getirdi?
Mustafa.
Evet, bu mantar gerçekten çok tatlı ve bu bölgede yenilen bir mantar. Yani Karadeniz bölgesinin en iyi mantarlarından bir tanesi. Kuzu eti kadar değeri olduğu söyleniyor. Tamamen doğal, organik olarak yetiştiriliyor. Hakikaten yani gurbetçiler özellikle büyük ilgi gösteriyor. Yani bir ara mantar festivali yapalım havasında bir plan da düşünüyoruz inşallah bundan sonra.